Merhaba arkadaşlar. Buffalo V5S Ultimate Turbo sigara dolum makinesinin yeni güncel modeliyle karşınızdayız. Makinayı birazdan Eskişehir'e göndereceğiz. Göndermeden önce hem testini yapmak adına hem de bir tanıtım videosu çekmek adına bir video çalışması yapıp makine hakkında bilgi vermek istedik. Makinamız saatte 5500 adet sigara doldurabilir. 6.5 milimetre, 8 milimetre olarak iki farklı modeli vardır. Yerimiz İstanbul Kartal'da. Makineyi yakından görmek isteyen tüm arkadaşlarım gelip makineyi yerinde test edebilir, kontrol edebilir. Doldurmuş olduğu sigaraları bir gösterelim.